Japon Fest'teyiz. Yapamadık. Ah, kavga çıktı lan. Plakaya dikkat.
Bu 3D yazıcıdan yapılmıştı.
Sıkıntı büyük. Acayip bir şey ya. Buradan tamam. Gel.
Çılgın şarkıyı seni ham yapacağım.
Ne? Diecast Türkiye. Babam bitsin, babam bitsin, babam bitsin.
Sakin.
Bizi burada akrepler yiyor. Görüşürüz, kendinize dikkat edin. Çılgın Şarkiler Japon Fest'teyiz. Hayır, öyle bir ortam yok. İçeride testosteron var. Girelim bakalım neler var. Mesut abi sen neyle geldin? Ben de Japon aracıyla geldim ama benimki motosiklet. Ya dört teker olmuyor abi, yapamadık.
Aa.
Ah, kavga çıktı lan arkada, köpekler falan. Burada JDM tayfası var. Bunlar tehlikeli abi. Semt işi bunlar.
Bunlar Hondacılar.
Karşılama heyeti gibiler baksana. Adamlar yorgun tabii. Şehir dışından gelen adamlar da var. Bak 54 plaka. Burası Civic cenneti gibi. Ama büyük ihtimal
Heh.
aha, araba mı alçalıyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor orada. Yükseliyor mu?
Bunlar Eğirli kardeşler.
Bunlar Air'li. Air'li bak. Need for Speed Underground bilenler bak. Kaputlara dikkat. Orada da yeni Honda'lar var. Eski yeni karşılaşması.
Biraz daha yeni ama en yeni yok şu an meydanda.
Oğlum bak, aha Impreza orada. Burada da Japon arabaları dizilmiş. Jantlara dikkat. Adamlar komple yere basmış arabayı.
Yine Hondacılar.
Ya şunun altına limonu koysan, düğmeye bassan sıkacak onu işte. Bak burada bir CTI motoru görüyoruz. Alın lan, yüzünüz gözünüz açılsın biraz ha. Burada da madalyalar falan var oğlum. Araba madalya mı almış?
Evet. Niye almış ki?
Bilmiyorum, almış işte oğlum, madalyası var adamın. Senin var mı?
Ne yapmış da almış?
Hayatında madalyan var mı? Bir araba kadar olamıyorsun.
Yok.
Kaputta da kaplan var. Walking Dead'deki Ezekiel'ın kaplanı. Bu tam animeci. Oğlum giriş.
Al bir tane daha.
Eyvah.
Tavşanlar var ama farklı tavşanlar.
Tehlikeli arabalar abi. Bunlar tavşan mavşan. Oğlum giriş nerede lan? Arabaların madalyaları var.
Bana diyor senin var mı?
Bizim madalyamız yok oğlum. En son Avrasya Maratonu'nda koşmuştum. Bir tane madalya vermişler.
Bak şuradan insanlar giriyor.
İnsanları takip edersek gideriz. Eyvah, X-ray. Öteceğiz. Inno takiyo, anda mimi kiyo. Söylesene oğlum. Bilmiyorum ben söylemeyi. Eyvah Mehmet Bey. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bizi Alp Bey karşılıyor burada. Sıkıntı var. BRZ'ler bak. Oğlum Nissan Micra var.
Ya BRZ'yi boş ver. Görmüyor musun?
Önümde R34 var oğlum.
R34, R35.
Dur dilim dolandı. Bir dakika sakin olun.
Eyvah. Burada bir R35 var. Burada bir R34 var. Burada bir 370Z. Orada bir BRZ var. Bak Need for Speed Underground'dakilerin hepsi burada. Bak S2000 var arka tarafta. Gel şöyle bir dolaşalım bakalım. En başta şuraya bakalım bak R32 mi oğlum o?
Çok iyi ya.
Mehmet Bey R34'ü sevdin sen.
AE86 var orada.
AE86 kilit açılmamış bu da. <laughs> Arabanın kilidi açılmamış.
Daha ulaşamadık.
AE86'ya dikkat. Oğlum bu ne ya? Oğlum çok iyi bu ha. Vallahi çok iyi. Acayip bir şey ya. Mehmet Bey bu galiba Celica. Bir kontrol eder misin? Ne oldu? Celica mı?
Yazmıyor.
Allah kahretmesin.
Ama benziyor.
Oğlum bunlar ne böyle?
Selik olması lazım.
Bunlar ne? 1.64 incelemekten 1/1 ölçeği unuttuk. Bak arabanın tavanını çıkartmışlar bak. Trafikte zor göreceğin arabalar. Oo nasılsın abi, geldi.
300X.
Toretto'm geldi. Gel abi gel. Seni gördüm daha iyi oldum. Ne oluyor ya?
Zengin Şahin'i getirecek, konu kapandı.
Eyvah, Tofaşlar her yerde. Oo Nissan Silvia. Eyvah. Eyvah eyvah. Honda S2000. Dur bariyerin arkasına geçmeyelim. Eski kasa Impreza. Honda Civic Evo.
Aha.
Olmaktan korktuğum yerdeyim.
RX-7 var orada.
Supra. R35'ler iki tane. Kan portakalı gibiler. RX-7 var orada. Oğlum ne oluyor?
Evo'lar.
Abi oha bak plakaya dikkat. Plakaya dikkat. Haberlere çıkan R35 bu. Abi bak elim ayağım artık çekme gelecek bana ha. Bak RX-7. Bunu bir de Mesut Bulut lafı var, yeni laf, bilen bilir. Bilmeyen ne yapar bilmiyorum. Biz bir tık erken girdik fuara. Az sonra burası Walking Dead sezon finali. Örtülü arabalar var. Bunlar Honda Civic lan bu.
Ha.
Eyvah. Alp 99, bir Alp daha var. S2000, Nissan 350Z. Mehmet Bey seversin.
350Z güzeldir. S2000 de güzeldir.
Burada bir mavi S2000 daha var. Kırmızısı var.
Bunun rengi daha güzel ama.
Beyazı var. Bak bunlar kabrio.
Aa, kırmızı da güzel.
Orada eski toprak. O ne oğlum?
Civic o da.
Eski kasa Civic.
Euro Civic mi oluyor onlar?
Burada yine bir S2000 var. Al sana bir S2000 daha.
Bayağı eski bir var ha.
Şu örtülü olan Muhtar herhalde o. O da açılmamış, kilit açılmamış.
Aynen. Aynen. Bak beyaz da güzel. Kırmızı beyaz.
Mitsubishi Evo.
Evo 10.
Yanında bir Evo 10 daha var. O Lancer yavrusu. Gelişecek, büyüyünce bu olacak.
Ha.
Burada yine Honda, o renge dikkat. Plakaya dikkat, 41. Benim arabanın plakası da 41 ama bir fark var, benimki Fiat. Hulk mu Shrek mi? Kardeş Hulk gerçek olabilir mi? Ha burası testosteron kokuyor. Yani bütün semt burada.
Şu an daha yok.
Orada bir düğün eğlencelerine gidebilecek potansiyelde bir araç var. Yanar dönerli ama büyük ihtimal bunların çoğunda ses sistemi var bu arada.
Yani olmayan da vardır da.
Bu arabada madalya almış. Abi kolay gelsin. Bu madalyalar ne ya? 100 sene yaşasam bu kadar madalya alamam. Burada ses sistemi kaç watt?
Artık vat kalmadı. RMS'e bakacağım Artık RMS.
Eyvah, ay eyvah. Çok fena bir şeye benziyor ya. Burada bir bayram temizliği. Arabalara özen gösteriyorlar.
Bayram temiz.
Arabalar bebekleri gibi. Onları yıkıyorlar.
Evo'lar gelmiş yine.
Bak. Şu desenleri hatırlıyor musun? Underground'da para yetmez de alamazdık. Kardeşim burası bildiğin bir pirana akvaryum gibi. Evo'ların hepsi Clone Trooper'ların arabaları gibi.
Aynen burası bir Evo şeyi olmuş.
Beyler ooo bak şu Japon motiflerine dikkat.
Samuray.
Samuray, kılıç ve güzel boyamalar var. Bakın yine orada güzel detaylara sahip.
Bak burada da PlayStation var.
PlayStation mı? Aha. Abi adamlar artık bu işin tillahı olmuş. PlayStation 4 kolları. 3 tane bu arada maç oynayabiliyorsun. Burada yine bak. Şu Japon çiçekleri neydi la?
Sakura mı?
Sakura. Burada bir Civic.
Hatchback.
Abi çok güzeller. Ne bileyim oğlum, hani uzun zamandır gelmiyorduk böyle şeylere. Eskiden bir 15-20 sene önce tuning fuarlarına gidiyorduk biz. Ama tabii bu kadar arabayı bir yerde görmek zor.
Evet. Küçüktük o zaman.
Bak burada da Yaris var.
Yaris değil, Auris o.
Auris mi lan? Eyvah eyvah, pot kırdık. Bagaj kalkık olunca anlayamıyorsun Mehmet Bey.
Bir arabacısı anlayabilmen lazım.
Oğlum bu kadar... Oğlum bu ne?
Onlar Joker temalı olmuş galiba. Ha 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 ha.
Oğlum adam 1000 tane madalya almış, Joker teması diyorsun.
Evet.
İçerideki ses sistemi ve rengi. TVR rengi ha.
Kardeşim oraya valiz nasıl koyacağız? Al bir Auris de ama rengi biraz değişik.
Aurisler güzel ya. Bir aurası var aracın.
Bu tam böyle bizim semtin içinden çıkmış bir araç. 46 plaka. Dediğim gibi adamlar şehir dışından gelenler var.
Takata.
Burada da yine bir eski Toyota'mız var. Bunlar eski toprak abi. Ağır abiler burada.
Ve gittikçe yenileniyor mu? Yenileşiyor.
Aha. Murat Kapancı'nın arabası.
Bundan değil mi o?
Ya Yusuf Topçuoğlu pardon. O Yusuf Topçuoğlu'nun mu?
Aynen o Yusuf, bu Murat.
Abi bu arada öbür tarafta da Mehmet Bey.
Ama Murat'ta farklı tampon var. Aa, ısırırım parmağını.
Sakin olun.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi.
Atay parlar gelmiş.
Abi Type-R'lar geldi de bak burada artık silahlar çekilecek. Çok fena bir ambiyans var. Hemen hemen bizim sevdiğimiz bütün Japon arabaları burada. Ben Subaru'ları falan gördüm. S2000'ler, Evo'lar. Ama bazıları eksik.
Mesela
Mesela bak şurada bir tane mavi bir aracı açmışlar ama gözüm görmüyor orayı. RX-8 mi? RX-7 mi?
mavi olan
Mertcan Bahar'ı da buraya beklerdik tabii. RX-8 ile gelsin isterdik.
180 SX mi?
350Z ve S2000. Ülkemizde bu tarz şeyleri görmek isterdik. Daha sık yani yeri olsun isterdik. Oğlum ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Adamlar artık yani aşmış. Bunlar 1.18 veya 1.16 ölçek. 1.16 olduğunu düşünüyorum. Şuraya baksana ya. Mehmet abi bunlara biz saramadık ha. Abilerimiz burada oturuyor. Buradan yönetiyorlar. Gayet keyif aldıklarını düşünüyorum. Kim sürüyor arabayı? Karşıdaki arkadaş sürüyor. Ve gayet de ciddi işini yaparken mutlu. Çok bilinen modeller var. Bak arabada neon ışık var Mehmet Bey, bakıyorsun öyle. Neon ışık var arabada. Supra'lar var. Eski Porsche Alman arabası katılmış var. BMW de var yanında. Mustang var.
Aa, onları çıkarın buradan.
Abi çok keyifli bir ortam ya. Büyük ihtimal bunlar yarışır az sonra.
GR86, AE86.
Göz kırpıyor.
Aa bak, göz kırpıyor dedim, bir şey geldi aklıma.
Ne oldu oğlum? Eyvah.
Şu ana kadar MX-5 gördün mü?
MX-5 mi? Oğlum o kalbimizde. Lexus mu var yanında?
Ya.
Selam.
Hoş geldin, sefa getirdin. Ne haber?
Erkencisin kanka.
Kardeşim erken kalkan yol alır.
Doğru.
Ne haber? Vallahi bu şapkayı bugün takacaktım. Pişti olma ihtimali vardı. Merhaba Mesut ben. Ortam çok fena.
Benimki arabada vereyim.
Yok sağ ol. Şapkaya bir aracım var. Saat de takmıyordum. İlginç bir adamım.
Seni bir ben düşünürüm biliyorsun değil mi?
Arabalar fena Sefa. Ama Lexus araya karışmış ya.
Niye lan o
O da Japon.
Oğlum eyvah tamam burayı kesin.
Japon değil mi? Yesin mi?
Senin o ince bakmaların bela mıdır be?
Japon Mercedes'i diyorlar oğlum ona.
Tamam buraları kesin. Yine burada çok güzel dekalli Street Fighter'dan karakter var abi yanında. Çok tehlikeli gözüküyor. Ya eski arabalara sanki bir tık daha özenilmiş ya, değil mi?
Bunun bir tane böyle ninja kaplumbağalı olanı vardı, yarısı.
Türkiye'de var öyle Michelangelo'lu.
He.
Oğlum bu ne böyle?
Bu 3D yazıcıdan yapılmıştı galiba.
3D yazıcıdan mı yapılmıştı?
Aha, bak. İyi bak, anlarsın.
Nasıl yani oğlum bu?
Ya parça parça yapıyorlardı bunu.
Bu yani...
Hoş mu?
Kardeşim bak beni şaşırtıyorsun. 3D falan diyor.
3D'den mi yapıldı bu?
Aynı.
Murat Kapancı'ya sesleniyorum. Sen ancak kurabiye kalıbı yap. Adamlar Supra yapıyor. Allah senin belanı vermesin. <laughs> Allah belanı kaldırsın. Yere vursun aşağı.
Fabrikalar yedek parça üretirken araçlara tampon falan piyasaya yedek parça, fabrikalara prototip sürüyorduk. En son dedik ki bir 7 ay çizim sürecimiz sürdü, tarama sürecimiz sürdü. En son bir de aracı üretelim dedik. Bir sene içerisinde 500 parça şeklinde biz bu aracı ürettik.
Haber kanalları mesajı aldınız abi, gelin.
Bu adamı koruma altına al çabuk.
Bu adamı koruma altına aldım bence. Çünkü gerçekten ben böyle bir şey görmedim.
Bir de ayrıca böyle çok büyük bir ekibimiz de yok. 3 kişiyiz.
Genelde zaten küçük ekipler başarıyor. Bak bizim kanalda bir kişi.
King. How many rides you got dirty? Boom, boom. Well.
Şöyle bir içini çekelim bunu ya.
Abi çok güzel ya.
El sürmem. Asla sürmem. Burada bir sanat var. Bu ne ya? Sana var ya imkan verseler yemin ederim yeni model araba yaparsın ha.
Park sensörüne kadar aynı şu an.
Brian geldi. Ne haber? Nasıl becerdiniz? Nasıl karar aldınız ya?
Abi park sensörleri bile hala özelliğini aracın.
Fuardaki en şaşırdığım şey bu.
Ve tamamen geri dönüşüm plastiklerden üretiliyor.
Çevreci Supra.
Aynen öyle. Çöpe gidecek malzemeler Supra yap.
Çevreci. Bir ismi var mı bunun herhangi bir şey? Artık.
Bence Supra MK3'te.
Allah belanı ver. Abi tehlikeliler ya.
Initial D.
Tehlikeli arabalar var abi burada. Ne haber? GTR'cı geldi. Gel bana sarıl. Sevginin yeri olmaz. Çok fena şeyler var kanki. Acayip.
Evet ya, manyak şeyler var. Abi tam zamanla gelmişsin ya.
Değil mi? Az sonra burası zaten Walking Dead. Herkes arabaları saldıracak.
Abi sorma, geçen sene sabahleyin geldim, çekilebildiğim araçlarla çekildim. Abi ondan sonra bir kalabalık oldu, nefes alamıyorum.
Sıkıntı büyük. Renge dikkat.
Accord Coupe.
S2000'ler.
Eski bir güzel ya.
S2000'ler çat çat. Sarışınlar çat. Indomie Tokyo. If you say ne to me me ma to me apakio.
Eclipse. Bak bu güzel.
If you rio. Söylemeyi bilmiyorum. Abi bu çok iyi.
Çok iyi ya.
Vallahi çok iyi. Ne oğlum bu? RX-7 değil mi? Ne bu?
Yok. 180 SX mi?
Eski bir şey bu ya.
200 SX mi?
Mehmet Bey hemen arkasına bakıyorsunuz.
180 işte.
Muhammed Başar. Adam yapmış abi. Fuarın tek pembesi bu galiba.
Aa, R35 Nismo.
Buralarda Need for Speed müziği vermenizi istiyorum.
Aa.
Bu arada ortada da var arabalar. Sonunda Civic'ler var, eski kasa falan.
Aa bak kupe.
Kupe mi o?
Tabii zor bulursun.
Şunu, beyazı.
He.
Kardeşim içi seni dışı beni yakar. Burada bir R35 var. Şunun renge dikkat. Abi yeter artık, güzel demekten ağzım yamuldu.
Aa MX-5 orada var.
MX-5'i buldun. Eyvah. Kurtlar Vadisi girişi yapılıyor.
Dın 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 dın.
Adamlarda prodüksiyon var. Kameraman geri geri geliyor.
Ya şurası.
Sen yanında eller arkada geziyorsun. Bak adamlara. Bak geldi. Sıkıntı büyük.
Bir saniye ben
<laughs>
Bak bu Civic Türk versiyonu değil.
Bu mu?
Bayağı.
R35 oradan dönmeye çalışıyor. Gel şuradan da alalım arada. Şuraya baksana abi, adamlar nasıl bir... Bu parlaklar çetesi miydi ya? Öyle bir şey vardı bu onlardan. Nissan 350Z Nismo. Scooby-Doo'nun aracı. Oğlum bunun ne işi var? Gerçi bu da Suzuki. Japon Fest'in en sevimli yavrusu bu herhalde. Bunu internette görmüştüm ya bunu birkaç kez. Sefa baksana, alamadık şöyle bir şey zamanında.
Abi minimal yaşam be. Gel gel. Şurada hanımı alacaksın abi. Çay çorba minicik şurada.
Scooby-Doo figürleri var. Aha başladık Hot Wheels incelemeye. Kardeşim şundaki huzur ve samimiyet kimde var Sefa söyle.
Senin o ince bakmaların bela mıdır be?
Allah belanı vermesin. Kapat kapıyı üstüne, buraları kesin. Bak tişörte de dikkat. Abi adam gerçekten seviyor. Benim de Scooby-Doo koleksiyonum var. Şunu bir de önden çekelim abi.
Çek abi.
Abi tam piknik style.
Minimal yaşam.
Acayip bir şey ya. Küp şeker gibi lan. Ama üstünde bunun şey var galiba. Güneş falan var mı panel?
Paneli var işte. Bir şey söyleyeyim mi? Mekana girdim ilk gözüme bu çarptı ha. Şunlar değil yani.
Oğlum çarpmayacak gibi değil ki.
Ya emek var yani.
Bu Honda Jazz mı o?
Hayır, Type R Civic.
Eyvah. Type R bak.
Yine Subaru.
Bizim Mahmut diyordu getireyim Subaru'yu diye. Oğlum getir bak, adamlar Jeep getirmiş buraya. Oo bak Prelude var la.
Arkada var, görmüyor musun?
Bu oraya geleceğiz. Dur başım döndü şu an. Tuhaf bir şekilde dönüyoruz.
Bak Micra 3 kapı.
Nissan Micra. BRZ.
Peki 370Z'yi niye görmedin?
Prelude. Allah belanızı vermesin.
Kaç kaç kaç?
Geliyorlar kaçın lan falan. Dom durun sakin olun gel tek tek sarıl. Prelude var geliyorsun bana sarılıyorsun. Gel bir de buradan tamam.
Abi ben de seni çek.
Tamam tamam tamam. Geçti tamam. Oğlum bak bizim Honda'mız yok ya, arabamız yok, biz motorcuyuz.
Abi biz getirdik, geçen imzaladığımız geri getirdik.
Niye böyle bir şey yaptın? İmza mı silindi?
Yaptık abi öyle bir şey.
Kapılar açıldı anlaşıldı Mehmet Bey. Buraları kesin. Arkadaşlarım.
Fazla oturuyorsun. Abi al işte.
Abi benim arabaları da
Senin
Hayır.
imzaladın.
imzaladığın arabayı geri getirdim. Bu arkadaşta da var.
Neden pek geri getirdin?
Bilmiyorum ki abi.
İyilik yap denize at. Atıyorsun araba geri geliyor sudan.
Abi şunu imzalar mısın?
Ama iki tane var abi.
İkinci part kaldığımız yerden devam
Hayır hayır şurayı.
Hayır hayır diyor.
ediyoruz.
Sanki elinde kalem var. Oğlum kalem yok.
Abi daha araba sesi yapabiliyorum ben.
Araba sesi mi yapıyorsun?
Özelliği kes ya.
Yapayım mı sen?
Bir dakika abi tut, tehlikeli. Bu adam tehlikeli. Festivale özel mi yoksa sürekli yapıyor musun bu sesi?
Sürekli.
Yap bir tane coştur ortamı.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Turbo turbo.
Hatta Dodge Charger'ın sesi var ya V diye. Onu yapıyor.
O süper şarjının sesi.
Ahmet 80 milyon seni izleyecek ya.
Gençler harcanıyor.
Ahmet kalemi versene.
Oğlum kontağı kapat artık. Ne yapıyorsunuz?
İyi abi, sen nasılsın?
Erkenden geldiniz ha.
Evet vallahi.
Ne haber? Çok zeki bir adama benzemiyor mu? Türkiye KPSS birincisi. Kardeşim bak, millet gelmeden dolaşın. Git fotoğraf çekil, kalabalık gelmeden yapın bunu.
Tamam.
Görüşürüz. Ayı çiftleşmesi gel.
Çılgın şarkıyı seni ham yapacak.
Ne?
Kardeşim yarın gel kanalda başla.
3 kere hacca gittim, inanmazsan aha dayıya sor.
Allah belanı vermesin.
Dayı.
Diecast koleksiyoncusuyuz abi. Bunları burada görmek güzel. Kolay gelsin abi. Çok güzel ya. Şey var mı? McLaren var mı? Çin Smart.
Evet. Çılgın Şarkı'nın en sevdiği Kill Smart'lar.
Kardeşim Çin Smart'larımız var ama bir şey eksik ki.
McLaren.
Eski kasa McLaren'ımız yok galiba. Burada da yok. Burada da 2 adet mini GT 900 lira. Gayet. Aa, abi ne haber ya?
Şöyle Apache kasa verelim.
Abi seni görmek güzel. Tanıdık simalar hoşuma gidiyor. Diecast Türkiye.
Burada görmek çok güzel bir şey aslında bunu.
Aynen. Toys Toys araba severleri mutlu etmeye devam ediyor. Bu işin piri abi. Toys'a Toys varsa orada huzur ve güven vardır. Mini GT'lere bak. Bu kadar arabayı buraya getirmek de zor bir iş yani. Bunu da söyleyeyim. Kamyonla geliyor bunlar. Eyvah! Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ay ne iyi oldu böyle.
Dur al şunu. Al artık, onunla yüzleşeceğim. <laughs> Ya 3 senedir görmediğim kuzenim gibi ya.
3 senedir
Canım babam benim babam. Babam bitsin babam. Babam bitsin. Babam bitsin babam benim canım babam. Killa Hakan. Geçti tamam. Şşt. Tamam tamam.
Güvenlik çağırıcı.
Tamam geçti. Şşt.
Sakin.
Bana kelime oyunları yapmayın. Bir dakika dur, ayna taktiği. Onlar ne, mini GT mi? Sıkıntı araçlar var. Sıkıntı araçlar.
Kedilerin arasında köpek veya köpeklerin arasında kedi olur ya böyle çaktırma pampa.
Evet.
Gel.
Audi var orada.
Evet. Taşlayın
Çabuk. Yalnız zehirli gibi duruyor. Tehlikeli duruyor.
Tehlikeli olsun buradaki tehlikenin yanında.
Bunlar sıkıntılı arabalar abi. Burası düşülecek mi oradan?
Bunlar 350Z kabriyo bak. Bulamazsın her yerde.
Ama plakası zaten bir araba satın alır. JDM. Ve renge bak.
Güzel ama R32'nin rengi daha güzeldi. Geçişli meçişli böyle.
Oğlum burası ne böyle ya? Powerpuff Girl mekanı. Renk renk yapmışlar arabaları. Şeker. Pamuk şeker. Civic, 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 Civic. Renge dikkat yalnız. Çok farklı bir rengi var. Renklere bakar mısın ya?
Bu da karışmış Honda'ların arasına.
Burada da yine bir Civic.
Ama renkleri çok değişik he. Baksana.
Oğlum burada adam Azrail gibi duruyor, köşeyi almış. Aha.
Fark yapmaz.
Body kitlere bak. Adamlar içinde uyuyor. Yorgun tabi abi. Uzaktan gelen adamlar var. Body kitler komple lastiği kapatmış. O kadar kalın body kiti var. Yılan. Yılan yatıyor kaputta. Kardeşim bunda bir M60 eksik yalnız arkada.
Bak bu güzel ha.
Güzel değil mi?
Güzel baksana.
Hoşuna gitti değil mi?
Kasasına bak.
Ahşap mı?
Hı hı.
Halı flex mi lan yoksa? Oğlum bu ne lan? Tiny house gibi. Beyler sıkıntı var.
Civic'ler kaldığı yerden devam ediyor.
Civic'ler kaldığı yerden devam ediyor. Şu ayı da olmazsa olmazı abi. Her arabanın başında.
Ha şurada da mor ayı var bak. Arabanın tepesine çıkmış.
Burada yine ses sistemli bir araç var. Honda Civic'ler tehlikeli bir şekilde duruyor burada. Aha bir tane RX-8 gördük. Dünya gözüyle bir tane görebildik.
İleride vardı bir tane daha.
Var mıydı bir tane daha?
Turkuaz mı? Bak şurada. Senin gözleri bir muayene ettir. Ha Azerbaycan plakaymış o. Ben de diyorum burada ne işi var?
Azerbaycan plaka mı? Azerbaycan'dan gelmiş. Dur basmayalım abi. Adam yine madalyaları almış. Madalya dolu ya. Bak, kaputa bak.
Vitrin gibi kaput yapmışlar ya.
Eyvah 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 eyvah. Araba yalnız tertemiz. Adam diş fırçasıyla büyük ihtimal temizlemişler. Az önce giren Impreza burada. Yine burada eskilerden. Tehlikeler var. Prelude'lar orada bak. Of.
Onları dedim sana.
Eyvah eyvah.
Bak siyah, lacivert, sarı, kırmızı.
Abi şey gibi Hot Wheels regular sürekli çıkartıyor ya. Her rengini biz de alıyoruz. Şunların güzelliğine baksana. Geçen sokakta gördüm bir tane. Karşı şeritten geliyordu.
Gel gel. Bu dizel ama bak bu çok dikkat çekmiyor değil mi?
Evet.
Ama 2.3 Mazda 3 MPS.
2.3 motor mu?
Tabii 260 beygir.
Aha. Bizim Impreza'nın. 12 sene önce gezdiğimiz araba.
Bak içinde de 1.64'ler var.
1.60 1.64 <laughs> her yerde. Adam inno koymuş yalnız ha. Burada bir Antep fıstığı tarzında RX-8 var. Gördüğümüz en tuhaf kaput abi. Adam içine bildiğin resim yapmış. Oğlum bu nasıl bir şey böyle ya? Michelangelo kaykayı, yalnız kaykaydaki resimle kaputtaki aynı. Bizi burada akrepler yiyor. Anca bunu alırsın zaten. Dur susam var dur. Buraları kesin. Arabaya dikkat. Eskilerden kapalı bir Ferrari görüyoruz. Mustafa kardeşime teşekkür ediyorum. Arkada gördüğünüz standın sahibi. Feriköy Bit Pazarı videosundan hatırlarsınız. Adam her yerde. Şunun güzelliğine baksana bir.
O ne? Ferrari mi? Kısa günün kârı. Yaşlılık böyle bir şey. Gözlük bezinin yanında taşıyorsun. İlerleyen yaşlarda başka bir bez taşıyacak. Şu lensleri artık silin bak. Ben bunu demekten bak yoruldum. Bir de ciddi. Bir de dikine. Görüşürüz, kendinize dikkat edin. Japon Fest'in sonuna geldik. Gerçi benim için son. Sabah 9'da başlıyor. Akşam 4'e kadar sürüyor. Aklınızda olsun yani. Japon Otomobilciler Derneği her sene oluyor. Şuna bakar mısın? Adam güzel çizmiş.
Şimdi bu arabalara bakıp da HCX'e binip dönmek insana biraz şey geliyor.
Oğlum dışarıda Unimog var lan.
He, Red Bull. Gelirken görmedin mi?
Görmedim.
Abi şuna bak ya.
Bir videonun daha sonuna geldik çılgın şarkılar. Güzeldi. Yüzümüz gönlümüz açıldı abi. Videoyu beğendiyseniz like atıp
Kanala abone olmayanları çılgın şarkı ham yapacak.
Allah'ın belası. Bak burada da Sefa Bey var.
Kurtulamıyorum abi. Kene gibi yapıştı. Ayrılamıyorum.
Introyu ver.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?